Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Evet. Klasman ikide on iki puandayız. Bize on sekiz puan gerekiyor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek.
üç maçımız kaldı.
Tempolu ve bol gollü bir maç izlemeyi umuyoruz.
<clears throat> üç maçın ikisini kazanmamız gerekiyor.
Paris Saint-Germain Liverpool'la karşılaşıyor.
Bu da o maçlardan biri. Bakalım.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Klasman bire çıkmak istiyoruz moruk.
Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Yani çıkalım yani, anladın mı? Çıkmak istiyoruz. Sonra bu kupayı kaldıracağız FIFA yirmi altıda da. Ama nasıl kaldıracağız? O büyük bir soru.
Topun gittiği yerde Marquinhos var.
Derken Van Dijk engel oldu bize. Bu arada rakibimiz ee,
Şimdi rakibin baskısı geliyor.
Liverpool almış.
Şimdi Paris Saint-Germain'in ilk on birine bakalım.
Muhammed Salah'a dikkat etmek gerekiyor.
Nuno Mendes ve Eşref Hakimi bek mevkinde.
Karşıya da şey koymuş forvetine. Isak koymuş.
Vitinha ve Joao Neves orta sahanın merkezinde.
Çok kötü bir pas ya.
İleri uçtaysa bir oyuncu.
Bu arada büyük gol şansı.
Niye vurmadı lan? Vursa goldü bu arada. Neyse. Aldık topu.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Hızlıca bir çıkmaya bakalım bakalım. Çıkalım şuradan bir hızlıca.
Tehlikeli olabilecek bir ataktı. Savunma çok iyi pozisyon aldı.
Ah be, veremedim Kvara'ya. Bakalım Salah'ın gazabına uğrayacak mıyız bu maç?
Muhammed Salah.
Ya bunu Mendes harika bir şey ya.
Hakimi.
Güzel pas.
Kaleciden süper kurtarış.
Hmm, bir pas daha yapabilirdim sanki orada.
Rakibin kontra atağını böylece noktalıyor.
Neyse. Van Dijk harcadık. Orta açacağım ya. Bir gereksiz bir şeye girdim.
Arka direğe ortayı kesti. Ve kalecinin müdahalesi başarılı.
Gereksiz bir hareketti harbiden. Pacho aldı orada.
Yerinde müdahaleyle rakip sahada kontrolü kazanıyorlar.
Desire Doué.
Rakibini oyundan düşürdü.
Güzel. Hmm, ne oluyor, ne oluyor, zorlandım. Ah, alamadım. Çekmedi mi? Çekmedi. Okey.
Muhammed Salah top kaybı yaptı.
Oo.
Ve arkadaşının pasını kontrol etti.
Oo. Sen diyor üç maçın ikisini değil, birini bile kazanamayacaksın diyor yani.
Kaleci kalesinde değildi ve bu hatayı affetmedi.
Anladın mı? Bu dediği şey, bu yapılan olay bunu gösteriyor.
Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli.
Ya gereksiz ya. Yani bu golü yemek yakışmadı bize. Oğlum ne bu hız lan?
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Sıkıntı ya. Ben Van Dijk'tan nasıl top alacağım?
Muhammed Salah gerekli desteği alıyor. Bu şuta izin yok.
Güzel savunduk bu arada. Tam savunması gereken şekilde savunduk.
Savunmadan müthiş bir hamle. Kaleciyi zorlayacak bir top olabilirdi.
Joao Neves. Vuracak gibi.
Fabian Ruiz ben ne alaka diyor ya, anladın mı? Ben ne alaka diyor Fabian Ruiz.
Vitinha. Ve top ağlara gitti.
Ben niye giriyorum? Ben niye koşu yapıyorum diyor orada.
Cevapları gecikmedi. Şimdi durum berabere.
Neyse güzel. Eşitledik, sıkıntı yok ya.
Bir.
Yine vurdum, vurdum. Ah, vurdum kaşını, vurdum kaşını. Of.
Şimdi rakibini arkada bıraktı.
Ve takım arkadaşı topu kazanmayı başardı.
Çok kötü kaşındı burnum. Ölüyordum.
Hakimi.
Burnum hala kaşınıyor. Gol mol bir şey olsun. Dursun oyun. Oğlum kafam karıştı.
Gravenberch.
Bu nasıl bir şey ya?
Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor.
Yedik mi? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Bu top kalecide kaldı.
Bir dakika. Ay. Güzel.
Fabian Ruiz. Fabian Ruiz. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Pasını verdi. Fabian Ruiz.
Çok güzel gol.
Ve gol!
Çok güzel gol.
Müthiş bir geri dönüşe imza atıyorlar.
Orta sahalar taşıyor bizi bu maç. <laughs> Ya kanka nereden geçti o top ya?
Önce farkı kapattılar. Sonra da öne geçtiler.
Hocam bir mi?
Muhammed Salah topu rakip ceza sahasına doğru ve top ağlara gidiyor. Nefis bir aşınmayla golü atıyor.
Koydu plaseyi ya götümüze adam. Neyse okey.
Yakaladığı boşluğu değerlendiriyor. Pasın gittiği yerde Osman Dembele var.
Aradan geçti de vurmadı.
Paris Saint-Germain kornerden eşitliği bozmaya çalışacak.
Bu kim?
Kısa kullanmayı düşündü.
Nuno Mendes. Ne yapıyor hocam burada?
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Penaltı. <laughs> Bizim penaltı bekleyiş. Oo, iki bin yedi FIFA Ronaldinho koşusu yaptı adam.
Liverpool şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak.
Ben plase vuracaksın ya. Çok belli ediyorsun.
Bir.
Vurmam dedi. Gerek yok dedi vurmama.
Havadan güzel bir top.
Bak tam timing çıkarttım kaleciyi.
Gol! Bir kez daha öne geçiyorlar.
Gene yiyorum kanka ya. Bir de topa vurdu yani. Açtırma atmadı.
Paris Saint-Germain santrayı yaparak maçı tekrar başlatıyor. Rakipleri karşısında bir gol farkla mağlup durumdalar.
Of of, ben de atayım hadi.
Ve topu kaleye vuruyor. Ve top ağlara gidiyor.
Ne diyorsun ya?
Çok kısa bir sürede beraberliği yakaladılar.
<laughs> Dur bir dakika, bu maçı çok şey geçiyor ya. Odaklanalım.
Rakibini geçmeyi başardı.
Ben aldım o topu.
Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Hiçbir faul yok. Direkt gayet iyi bir müdahale.
Fabian Ruiz. Bir rakibin arkasında bıraktı.
Güzel gol.
Ousmane Dembele.
Güzel gol.
Ve bir gol daha geldi. Şimdi doyasıya kutluyorlar. Gravenberch. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar. Fabian Ruiz. Şimdi aradan gönderdi. Kvaratskhelia tehlikeli topa yetişti. Paris Saint-Germain bu köşe vuruşundan farkı ikiye çıkarma şansı elde edebilir.
Hmm, gol atabilirdim orada.
Osman Dembele kritik pozisyonda.
Güzel gol. Güzel gol.
Top ağlarda gol.
İlk yarıyı iki farklı önde kapatırsak çok tatlı.
Bir gol daha buldular.
Çok tatlı, harika maç.
Parc de Prince'de mücadelenin ilk yarısı sona erdi.
Zor maç. Bol gollü maç. Oh, suyumuzu da içtik. Uzmana Dembele. Adam niye geçmiyor ya? Hı, devam et. Hadi kanka, bekletme ya kanka. Bu arada ee, LoL videoları da atacağım ama LoL'ü tek oynamadığım için genellikle FIFA atabilirim.
Ve mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başladı. Paris Saint-Germain için nasıl bir devre geçeceğini hep birlikte göreceğiz.
FIFA'da niye Ultimate Team oynamıyorum derseniz sarmıyor ya. Pek bilmiyorum kanka, güzel oyuncular var. Ama oynayasım gelmiyor yani Ultimate Team, anladın mı?
Osman Dembele için gol şansı.
Böyle bir oyun stilim varken neden Ultimate Team oynayayım?
Ve top ağlarda!
Adaletsizliğe karşı.
Hat-trick yapıyor.
Adaletsizliğe karşı oynamanın anlamı yok yani. Adamlar para basıyor, onu bunu alıyor.
Muhammed Salah.
Bir bakıyoruz karşımıza geliyor. Ultimate Team'i ben çok oynadım zamanında.
Ve bu pası geçirmiyor.
Acayip çok oynadım. Para yatırmadım.
Oyunu okudu ve pas arasını yaptı.
Ama gene de sıkıntı yani. Çok sıkıntı.
Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
O neymiş lan?
Ve kontra atak sonuç vermiyor. Top kaybı.
Burada eğleniyorum. Klasmandayım. Kupayı kaldıracağım. Ben kup- klasmanda kupayı kaldırdıktan sonra klasman birde puan topladıktan sonra ne yaparız? Pek bilmiyorum ne yapacağımı.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Bir anda kontra fırsatı yakaladı.
Ah lan, Van Dijk'e geri dön.
İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor.
Pek bilmiyorum ne yapacağımı ama oynayacağım abi yani. Sarıyor. Sardıkça oynuyoruz işte.
Gol! Fark giderek açılıyor. Ve bu golle dörde çıkıyor.
Belki bir ara hikayeli oyunlar falan filan deriz de.
Liverpool'dan top kaybı.
O da yani kamera mamera lazım. O da yani ne zaman alırız onu amına koyayım.
Nuno Mendes.
Belirsiz. Kameralı yayın da yapamayız ki.
Kvaratskhelia kanattaki boş alanı görüyor.
Ama Dembele? Üzmeni Dembele. Üzmeni üzmeni Dembele.
Topun dışarı çıkmasına izin vermedi.
Çıkmıyor mu top? Top ben çıkmam abi dedi.
Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda.
Adam saldı kanka, dayanamadı çalıma. Bak bak bak.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor.
Bak bak orada duruyor bak. Çıktı. <laughs> Ah ah ah. Dedi ben bu adamın çalım hareketlerine niye dayanayım hocam dedi. Güzel maç. İyiydi.